Selamlar. Bugün sizlere mobilde nasıl promo kodları erişebileceğinizi göstereceğim. Buraya hemen Roblox yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Buradan hesabınız açıksa yani yapabilirsiniz, girebilirsiniz. Telefonda indirdiyseniz apps diyerek de girebiliriz. Benim normal hesabım bu. Normal hesabım benim böyle. Yani ben buradan aldım promo kodu. Şimdi size hemen Roblox'a girip göstereceğim. Hemen 2 dakikaya geliyorum. Bu arada şunları sileyim. Hemen 2 dakikaya geliyorum. Hemen bir çakma hesap açtım. Çakma hesabıma hemen giriyorum. Şu 3 noktaya basıyorum. Ondan sonracıma help kısmına geliyorum. Bu sadece bir promo kod göstereceğim. Buraya promosyon kodu yazacağız. Promo kod yani. Hemen yazayım. Böyle iniyoruz. Promo kod diyor. Promo kod diyor daha doğrusu. Sonra buraya geleceğiz. Burada böyle göstermiyor yani. Burada örnek vermiş. Bakın şu mavi butona tıklıyoruz. 2'de bu arada. Sadece mobilden göstereceğim. Yani telefon, tabletten. Bu sayfaya geliyoruz. Buraya şimdi plus edemiyorum. Buraya Roblox, bir dakika şu küçük oldu. Roblox Edu yazıyoruz. 2021 yazalım. Bunu redeem diyoruz. Ve promo kod başarıyla yapıldı diyor. Yani kullanıldı diyor. Ondan sonracığıma buradan çıkıyorum. Ne verdiğini de göstereyim. Avatara giriyoruz. Şu an kıyafet yok mu? Ne yapalım? Bir şey yapmaya gerek yok. Hayır. Bir dakika, onu şey değildi. Torsaydı herhalde. Yok, tors göldü. Şu yüzü de. Yüzü güzel bir yüzü. Değiştirelim bunu. Şeydeydi bir dakika. Pants. Bunda olması lazım. Daha gözlükmüş bu. Neydi? Hatırlayamadım ya. Kolye de değildi. Bex. Ha, Bex'li. Bu geliyor arkadaşlar böyle. Arkamızda böyle bir şey geliyor. Üstünde de hello yazıyor yalnız. Güzel. Yani güzel bir eşya. Görüşmek üzere. Bye bye.